Eşsiz manzarasıyla dikkatleri üzerine çekiyor, geziye gelen turistler manzaranın keyfini çıkarıyor. Tortum Gölü, Erzurum'un Uzundere ilçesinde yer alıyor. Eşsiz manzarasıyla dikkat çeken Tortum Gölü, renkli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Artvin'den vatandaşlar geziye gelmişti. Yerli turistler göl üzerinde düzenlenen tekne turunda tulum ve akordeon çaldı. Etkinliğe farklı şehirden gelen turistler de katıldı. Karadeniz ezgileri Tortum Gölü'nün sularında yankılandı. Katılımcılar hem müziğin coşkusunu yaşadı hem de doğal güzelliklerin tadını çıkardı. Tulum ve akordiyonla mini konser verildi. O konser göl üzerinde unutulmaz anlara sahne oldu. Vatandaşlar bu tür etkinliklerin bölge turizmine büyük katkı sağlayacağını belirtti.